Evet, kolay gelsin.
Başkanım vallahi takdir ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Nasılsınız? Ne var ne yok? Eyvallah, sağ olasın.
Çok büyük mücadele veriyorsunuz.
<laughs> Mecbur. <laughs> Ne yapalım?
Allah hayırlısını nasip etsin.
Allah çalış ya kulum diyor, çalışıyoruz.
Farklı görüşteyiz ama sizi çok takdir ediyoruz.
Eyvallah. Allah razı olsun, sağ olun.
Gerçekten yani hiçbir partinin yapmadığını şu anda büyük mücadele var. Ama demem gibi herkesin de bir oyu var.
Doğru.
Sandığa gidince kime gideceği belli olur.
<laughs> Bu sefer meclis çoğunluğuna ihtiyacım var. Meclis çoğunluğu.
Hayırlısı olsun.
Merkezi kullanıyor musunuz?
Merkezi kullanıyoruz. Yani o konuda Gamze Hanım'la konuşuyoruz sürekli.
Yaşam merkezi.
Çok çok teşekkür ediyor kadınlarımız. Çok güzel gidiyor. Dediğim gibi hani kadınlarımıza da faydası çok büyük oldu.
Evet.
O yüzden çok memnunlar. Yeni yeni orada gördükçe de üye olan kadınlarımız oluyor. Hani diyorlar ki bizler de gelip burada standlarımızı açalım.
Güzel.
Gelip üye oluyorlar. Onlara da fırsat veriyoruz sizlerin sayesinde.
Güzel. Güzel.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Kolaylıklar diliyorum.
Sizi ben 5 seneden beri yani haftada bir olmasa bile 15 günde bir görüyorum.
<laughs> Evet, doğru. Aynen.
Gerçekten görüyorum. Geçen Acısu'da bile gördüm sizi.
Eyvallah. Evet. <laughs>
Sizi çok seviyorum. Ay, sizinle görüşmek istiyordum hep.
Allah razı olsun.
Bana dedi ona görüşemezsin, onun yanına giremezsin.
Ya estağfurullah.
Çok istiyordum gerçekten.
Bak ben geldim.
Ay çok memnun oldum.
<laughs> Sağ olasın. İyi misin?
Çok memnun. İyiyim Allah aşkına. Ben sizi çok seviyorum. Ben sizi destekliyorum.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Daha güzel şeyler yapın inşallah bayanlar için de.
İnşallah.
Çok.
Bak Kuruçeşme Yaşam Merkezi'ni açtık.
Evet, yazıldım, yazıldım.
Orada çok sayıda hizmet var. Tamam mı? Çoluğunuz çocuğunuzla.
Yazıldım ben bayramdan sonra başlayacağım inşallah.
İyi, hadi bakalım.
Çok memnun oldum. Ay çok başarılan devamını dilerim.
Sağ ol. Sağ olun. Bak bu caddeleri de yaptık.
Allah yolunu açık etsin.
Yeni dönemde araları da yapacağız. Tamam mı? Haydi bakalım.
İnşallah, inşallah daha güzel şeyler bekliyoruz.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun. Allah'a emanet olun.
Oyum size, oyum size inşallah.
Görüşürüz. Sağ olun.
Dua edeceğim.
Meclis çoğunluğuyla birlikte.
Kazanın diye dua edeceğim.
Allah razı olsun.
Seninle tanışmayı çok istiyordum ama bugüne nasipmiş.
Sağ olasın.
Ama çok memnun oldum.
Olsun. Sağ olasın.
Oylarımız sizin zaten.
Allah razı olsun. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Tamam, kolay gelsin. Allah yardımcın olsun.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.